Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, bizler de çok şükür iyiyiz. Şahin'in gittiğine, yokluğuna dayanmaya çalışıyor canlar. Şöyle sizlere Ramazan'ın yeni aldığı işten, iş yerinden size biraz çekimler yapayım. Çocuklar onu bırakın bak, gözünüze neyim gider. Ramazan'da eldiven almaya gitmiş arkadaşlar çarşıya. Yardıma ihtiyacı var diye geldim, evde duramadım. Yalnız hazırlık alıyor. Telefon açtım, geleyim dedim, yardımcı neyim olmaya dedim. O da gelirsen gel dedi. Geç iş göstermez bana da. Arabaya ellemeyin çocuklar.
Neden?
Arabanın üstüne neyim düşersiniz? Gözünüze gider.
Düşmeyin.
Burası akrabasının evi arkadaşlar. İş aldı. Orada iş yapıyor. Bugün hazırlık alıyor. Eski mahallem burası benim. Bilenler bilir.
Düşmez. Bu ne?
Eski takipçilerimden bilenler bilir arkadaşlar.
Tak, tak. Sen de onu çıkaracağım, takacağım.
Hayır, oralara ellemeyin. Elektrik neyim olur, elinizi çarpar çocuklar. Aman diyeyim kızlar, kızım elleme buraya, elleme. Oldu mu Akın?
Hayır.
Ha, hadi siz koşturun şöyle, haydi. Tam dairemi bilmiyorum arkadaşlar. Bura biraz <coughs> karman çorman. Şöyle bir odası var. Ondan sonra şöyle bir odası var. Burası antre. <coughs> Burası şöyle antire. Buranın hazırlığını almış. Bu odanın hazırlığını almış. Ondan sonracığıma
Ben başlıyorum bak.
şöyle bir lavabosu var.
Başlıyorum.
Tuvalet yani. Yavaşın, yavaşın.
Yavaş.
Yavaş de.
Bak şurayı.
Ondan sonra şuranınkini de almaya şey etmiş, hazırlamış herhalde. Kirecini, çimentosunu katıyor.
Burada çarşacak.
Odalar biraz değişik ama burası da iyi büyükmüş. Herhalde burası da oturma odası. Şurası balkonu. Şöyle. Burası rahmetlik nenemin evi arkadaşlar. Amcamın evi yani.
Hey! Hey, yukarıdayım.
<laughs> Ben gel. Sen daha yabanla.
Evet canlar. Ramazan geldi, hazırlık alıyor. Tavukların çığırışına. Şöyle size çok tarihiler çekeyim. Eski evleri. Şu bir odanın içinde 4, 5, 6, 7 kişi kalıyordu. Değerli takipçilerim, ben burada oturduğumda. Şimdi koca iki katlı saray gibi ev oldu. Hani diller ya, evin olmuş kaç para, gönlün hoş olmayınca. İşte evin oldu, barkın olur. Rabbim şuradan bir acı verir. O evde göze görünmez, sarayda göze görünmez. Yumurtluyor tavuklar, yumurtluyor. Ay. Kapat değil mi suyu? <coughs> Ay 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 ay.
Yine değiştim.
Düşersiniz. Dikkat edin, oldu mu? Aman diyeyim, ebeniz şeye gitti markete. Emanet etti gitti. İşte köydeki hayat. Tavukların çığırışı, yumurtlayışı. <clears throat> Acayip şekilde de üşütmüşsün vallahi arkadaşlar, ben de. Nasıl üşüttüysem. Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Ben bir Ramazan'a uğrayayım dedim, bakayım ne örüyor. Ondan sonra eve geçeceğim. Yemek hazırlayacağım. Duran da bugün izinli yatıyor. 3 kişi kaldık. Hı.
Az kalsın suya düşüyordu.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Ben evime geldim arkadaşlar. Ramazan'a bir çay demledim. Ondan sonra aldığı hazırlıkların içine biraz su doldurdum. Zaten biliyorsunuz Ramazan bana pek ağır iş göstermiyor. İyice üstüme düşer oldular. Onu yapma, bunu yapma. Ondan sonra hemen eve geldim arkadaşlar. Bütün tavuğumuz vardı. Onu sabah dün yok. Tabii sabahın 6'da çıkardım. <clears throat> Ramazan'a şöyle bir tavuk kızartayım dedim arkadaşlar. Bir de çay koydum. Çayımız da birazdan kaynar, altını kıstım. Kendi halince pişsin. Bunu da koydum. Ramazan birazdan gelir. 15-20 dakikaya. Saat 2.30'a geliyor. Sabahki kahvaltıyla duruyor. Orada püskürtüyle çay içti. O da neye tutacak arkadaşlar? Ondan sonracığıma bir şeyler hazırlayayım dedim. Şöyle tavamızda dün akşamdan tantuni almışım Ramazan kırmızı etten. Onu akşam yedik. Şunu sabahleyin Ramazan'a kızarttım arkadaşlar. Onu yedik. Şimdi Ramazan geldim geliyorum diye derdi. Anam şunun ağzını kapatayım da ocağımın içine olduğu gibi batırmasın. Heh. Şöyle. Bunları kızdırırım. Onu kızartır. Hazırlarım. Sosuna mosuna yesin arkadaşlar. Çayımızı demledim. 2-3 parça bulaşığım vardı. Onu yıkadım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi fazla bulaşığım yoktu. Vallahi aspiratörü çalıştırdım. Evin içi sanki yanıyor. Dışarısı bir ayrı, içerisi bir ayrı. Anam ay. Duran da evde, bugün izin günü değerli takipçilerim. Duran da uyuyor, daha uyanmamış. Zaten saat 10.30 muydu, 10 muydu ne gittiğim. Ramazan'ın yanına saat 2.30'a geliyor canlar. Hemen kop kapımla geldim, bir tavuğu parçaladım. Ondan sonra bir çay koydum. Ramazan'a dedim gerekene bir iki ekmek al gelsen dedim. Ekmeğini alsın gelsin. Karnını burnunu doyursun, duşunu alsın, karnını burnunu doyursun. Dinlensin. Bugün hazırlık alıyor arkadaşlar. Akrabamızın evi, yabancının değil. Ben de o yüzden gittim zaten. Yabancı olsa gitmezdim. Gittiğim ev sahibi de zaten yaşlı, bayağı bir yaşlı. İki torunu var. Bir oğlu var, 4-5 kızı var da hepsi evli, barklı, yabanda. Sağda, solda.
Yalnız hazırlık alıyordu. İçim rahat etmedi arkadaşlar. Şahin olmayınca Duran da işte çalışıyor. Dinlenmesi gerekiyor. Yarın tekrardan işe başlayacak. 6 gün çalışıyor. Bir gün yatıyor. Onu da uyandırmadım. En iyisi dedim ben gideyim. Hem çayını pişireyim. Hem de dedim getir götür işi yapayım. Hortumunu, sağını, solunu, suyunu doldurayım. Aldığı hazırlığın içine dedim. Onu doldurdum ben de. Şimdi eve geldim. Evimiz de temiz. Silinecek, süpürülecek değil arkadaşlar. Kimse yok. Kim batıracak? Diyen hesabı çoluk yok, çocuk yok. O bir şey dursun. Çayımız da kaynıyor. Onu da demleyeyim. Akşam da annemle Özlem aradı. Şahin aradı buraya gelmeden önce. Şahin'le konuştuk. Sabahleyin bir arar, öğlenleyin arıyor. Fırsat buldukça burayı arıyor arkadaşlar. Hiç ayrılmadık, hiç böyle uzun süre kalmadık ya birbirimizden. İşte oraya alışanadır, o oraya alışacak. Biz de yokluğuna alışacağız. 6 aylığına. Zaman gelecek, geçecek. Allah razı olsun takipçilerimden. Arıyorlar, soruyorlar. Stres yapma. Ye iç, çocuk için kötü olma diyorlar. Yani destek veriyorlar, moral veriyorlar. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınız için, beğenileriniz için, izlemeleriniz için. Allah hepinizden razı olsun. Sizinle bu 6 aylık süreci de atlatacağız arkadaşlar inşallah. Ondan sonra yemin törenine gideceğim. Ayın biri mi ikisinde miymiş neymiş? Sabahleyin aradığında söyledi. Şahin anne birinde mi ikisinden ben size haber ederim dedi. Size oralardan da çekim yaparım arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah. Bu stresine, bu kafa yorgunluğuyla doğurup neyim etmezsem gitmeyi düşünüyor. Akşam Ramazan'la da konuştuk. Duran da çok üzülüyor. Giderken onu da götüreceğim arkadaşlar yemin törenine. Kardeşinin yanına. İçerliyor. Çok içerliyor. Oturuyor böyle elini yüzüne veriyor öyle düşünüyor. Akşam da böyle kendi kendine odasına girdim, üzülmüş, ağlamış biraz. Biz diyor hiç diyor 17 senedir ayrı kalmadıydık diyor. Keşke gitmeseydi diyor. Onlar bana moral vereceği zaman arkadaşlar ben çocuklarıma moral destek vermeye çalışıyorum. Her iki tarafı da ayakta tutmaya çalışıyorum. Anne olmak gerçekten çok zormuş. Bunu bir kez diye anladım ben. Oğlumun askere gittiği gün.
Allah razı olsun hepinizden. Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa versin inşallah. Geçer. Geçmesine arkadaşlar da biraz bizim için ilk ya da ilk çocuğumuzu askere yolladık ya, biraz zor olacak ama geçer. Rabbimin izniyle. Önce Rabbime emanet ettim, sonra vatanıma emanet ettim yavrumu. Rabbim sağ selamet gidip gelmeyi nasip etsin inşallah. Kurban olduğum Rabbim, dualarım hep askerlerimizle, hastanede yatanlarımızla, yatıp da döşeğe kalkamayıp kapılara bakanlarımızla. Çok zor arkadaşlar, gerçekten hepsi çok zor ama evlat daha bir zor. Gerçekten. Allah'ım kimsenin yüreğine ateş düşürmesin. Hiçbir anne evladıyla sınamasın. Çok zormuş, çok. Hani kız gelin gider, üzülün, çok üzülün, içten üzülün ama onun yarın sabahına kalkıp, bir güne sabahına kalkıp geri tekrar senin evine geleceğini hissettiğin için o kadar için yanmaz. Ama bu asker ocağına asker savuşturması, hele o arabaya binip de arkasından bakması beni çok perişan etti. Ramazan evde bana diyordu, sakın ağlayayım deme, orada çocuğun moralini bozma diye. Bir de bak dedim, Ramazan kendisi ağlıyor. Ben arabaya binene kadar kendimi tuttum arkadaşlar. Şaş tavuk gibiydim. Nereye bastığımı, ne ördüğümü bilmiyordum. Hiçbir yerim tutmuyordu. Arabaya bindikten sonra öyle zoruma gitti ki o arabanın dönüp de gidişi, oğlumun camdan dışarıya bakışı yüreğimi dağladı. Hayırlısı olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Gidip de gelmeye, gelip de görmeyi nasip etsin inşallah. Allah'tan tek temennim yavrumuzun, yavrularımızın, bütün askerlerimizin sağ selamet analarının, babalarının, kardeşlerinin, hanımlarının, çoluğunun, çocuğunun içine dönmeyi nasip etsin inşallah. Neyse arkadaşlar, ben bir şu tavuğu döndüreyim. İnanın ne içimden yemek geliyor ne içmek geliyor. İçim böyle yanıyor, soğuk sulara veriyorum kendimi. Onu da hasta oluyorum. Astım olduğundan ben de. Bilmiyorum nasıl olacak. Of of değil Allah'ım, çok şükür. Neyse arkadaşlar, ben bir şu tavama bakayım. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz. Bayağıdır da video atmıyorum çünkü elim, kolum, kanadım kırıldı. Canım hiçbir şey istemedi arkadaşlar.
Neyse canlar, biraz sonra görüşürüz. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı. Fazla da kızarttım mı Ramazan sevmiyor. O yüzden böyle yumuşak yumuşak olsun. Hı. Şunu da şu yanına döndürelim. Bunun altını kapatayım canlar. Şöyle. Bu tamam. Çayımızı da demledim arkadaşlar. Çayımız da tamam. Heh. Ramazan gelsin. Yemeğini yesin. Dışarıyı da hiç anlatamam size. Felaket bir şekilde sıcak. Yanıyor vallahi, yanıyor. Biz buraya sıcak diyor. Şahin'in olduğu yer daha bir acayip sıcağımış. Anne diyor, şu oturduğumuz yerde terat yok diyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Çayımızı da demledim. Ramazan'ı ben bir arayayım. İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Aa, buzlu suyu bile üstünü doldurayım hele.
Vallahi ben de yandım. Şu kadının şişini işgal ettim adı ne?
Yo yo. Merhaba arkadaşlar. Bugün de Tuğba'ya geldik şöyle hep beraber. Bütün YouTuber'lar toplandı.
Kuzenler
5'er 10'ar dakika çekiyor.
Kuzenler bir arada.
Değil mi? Çok kişi olunca çok her yerde bir YouTube çekiyor. Birimiz kahve çekiyor,
Kahve bilmediğim var mı Kazım'a?
Demirciköy'de YouTuber çok.
He, YouTube'cu çok Demirciköy'de. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne olup ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Vaktiniz saatiniz yerinde mi?
İyiyim ben.
İşlerinizi gördünüz mü? Tarlanızı, avarınızı gördünüz mü? Nasılsınız arkadaşlar?
Benim avarım Yani giden de avarım otunu.
Böylece de. Dur annem.
Avarlarınızı ne susuz koyman kardeşler, bacılar. Dünya yanıyor vallahi.
Efendim.
Bugün bütün YouTuber'lar buradayız arkadaşlar. Güzel vakit geçirdik, sohbet ettik. Hacı Öğren'le uzun zamandır görüşmedik zaten.
Bunlar da benim kıza misafir gelmişler arkadaşlar. Onlar gidiyor, işte gelince de kahve içiyor.
Niye öyle diyorsun? Öyle kendine öyle şey yapma, gösterme.
Bizleri de sorarsanız iyi.
O kadar çok kötü insanlar var ki hiç umursamaz.
Aynen.
Hiç kimse dört dörtlük diyebiliyor musun?
Bizim görümcenin gelini durmadan ağlıyor, oğlu askere gitti. Hiç durmadan ağlıyor arkadaşlar.
Kaç sene ben de
Sağlık olsun diyorum, yarın gelir diyorum. Ne olacak, sağlık olsun.
Umay'ın sağlığı o kadar abi değil.
Aman canı sağ olsun. Ağlasan da sızlasan da gelecek.
He, canı sağ olsun.
Evet ama bunlar çok güzel duygular işte. Ne güzel oğlun gidiyor askere.
Oğlum gurur duydum. Gurur, Gitmesi için ama işte zor oluyor Onur.
Gurur duy işte, evet.
He, gittiğinde zor olur da
Var mı?
Bir de yemin törenine falan gidersin. Güzel olur.
Gideceğim.
Güzel olur işte.
Geride gelirken alıp geleceğim oğlumu.
Git al gel.
Oğlum gelirken.
Otogardan gelirken karşılayacaklar.
Açamadın mı?
İzin kullanacak ya orada.
Şöyle iyi bas. Kalk da bas, kalk da bas.
İzin kullanır iyi. İzin kullanacak. Geride gelirken kucaklayaraktan geleyim, öperekten, sarılaraktan. O gün giderken de elini elime geçirdi.
Aman.
Gidene nereli elimdeydi Aksaray'a, otogara.
Sevgilisi de varsa da
Geride giderken gel, oraya giderken size telefon mu açtı anneme bakar oğlum diye.
Yazık kız. O gün bende de İslam var. Şey ya Şahin.
Hacer abla ağladıkça bu yandan ben de ağladım. Vallahi.
Zor oluyor Ayşe, zor oluyor. Yani
Herkes ağlattı sana Hacer abla.
Ben de çok seviyor mu?
Annem nasıl ağlıyor
Kınada mı?
He, kınaya kınaya kalkala herkes ağladı.
Ben de kınaya
Arabada nasıl zor oldu.
He, yemekte hep ağladı bu.
Bir de türkü çaldırdılar.
Ramazan ayıramadı kolumdan tutup da.
İçemedim sıcakta. Elim sağ.
Sen şu patlağı da bir su dağıt bize. <laughs> Yandık. Temiz su bardağı getir şuradan.
Bizim görümce bir ağlıyor.
Çalgı başladı, annemle ikisi oturdu karşısına bir kenara ağladılar.
He. Öyle ağladı ikisi de.
Gözlerinde yaş da kalmadı.
Manışalayla bizim görümce öyle ağladı.
Sen makineye tablet koyduk mu çalıştırır?
Niye?
Gerçekten ağlamaya da fazla gerek yok. Çünkü ağıt ağıt getiriyor arkadaşlar.
He, ne iyi.
Şöyle de bir şey var. Her ananın doğurduğu da asker olamaz yani. Bu büyük bir mertebe.
Sağlık olsun.
Kimisi asker için ağlıyor, kimisi kendi derdi için ağlıyor. Herkesin derdi farklı ki yani.
Aynen öyle. Öyle, Allah'ın kimseye dertleri
Orada o ağlayanların hepsi asker için ağlamıyor.
Allah'ım cümlenin çocuğunu esirgesin, herkesi esirgesin.
Belki de askere gittiği için değil de çok zor diyor ya.
Aynen çok zor.
Vallahi hiçbir derdim yoktu, Şahin'ime ağladım. Giden aderde, gelen aderde.
Sadece askerlik için ağlamıyor.
O gün abim bağırıyor arabanın içinde, yeter gayrı ne ağlayıp duruyor diyor.
Yemekten bir sürü adam var.
Su içecek var mı?
Kaç olmuş.
İçecek misin?
15 sonra oldu.
Ya.
8 dışarı oldu.
Açma, içecek mi?
Da
Öyle onun
Sen şurada otur da kameranın önüne oturma.
Ben gidiyorum şurada.
İyidir vallahi.
İyi de yemekler olmuş, tadıyla, tuzuyla ellerine sağlık.
Sıcak diyor ya.
Biliyor musun?
Nasıl terlemiş.
Ama bana başka bardağa koyun.
Dur hanıma daha bir şey
Ben
Şu bardağı kız sonra koyma.
yapacağım şimdi.
Bir bardak onun bir bardak.
Vereyim mi bardak?
Ben başka bardaktan içeceğim.
Çok da para verdiler.
Ben hastayım ya arkadaşlar. Şimdi bunlara da şey etmesin, geçmesin.
Verdiler.
Sesim nasıl bir çıkıyor.
Ya
Vallahi.
Çok para.
Yeşil şey yok mu sende limon, nane limon?
var.
Yerde kendisi de yapıyor. İş yapmadı kendine.
Şu taze limonu sık.
Ya.
Kulaklarıma ne basınç geliyor. Bak kulaklarım ne duymuyor valla.
Havayı
Siz otogarda mı üşüttünüz?
Ya
Ayşe, Ayda.
Üstüne açmış
Ayşe bana ver. Ayşe.
Arabanın üstü de açığıydı. Giderken de açığıydı, gelirken de açığıydı.
Diye kapatın diye.
Çocuklar durmadı ki sıcaktan ille basma.
Bunlar şeyle gittiler Mercedes'ine.
Suyun içine- Suyun içine limonu sık.
Anam. Esti gitti o da.
Suyun içine limonu sık iç. Kabuğunu da yi.
Anne bize şey yapardı.
Aynen.
Çiğ çiğ yi kabuğunu.
Ekmeği
Kabuğu niye yiyeceğim?
Akşam yatarken öyle yapıyor ya.
İyi mi oluyor kabuk?
Elimden biz geldik.
Ee,
Ben onu yiyemem.
Biz otogara gittik. Çocuğun Arabaya bindik geleceğiz.
Niye öyle şey? Bir şey olmaz. Kabuğu limonun kabuğu.
Yarın kabuğu nasıl iyi böyle?
Ayşe namaz mı kılacak? Bak hele.
Vallahi bak.
Benim gardırobun yatak odasında gardırobun taşlarında gözünde eteklerin
Ondan sonra Ramazan'da
Sen arabanın içinde miydi?
dibine
Kendi arabamızla.
Biz yarım saat orada bekledik daha.
Niye?
Arabanın çalışmasını.
Sizden mi beklediniz?
Otogardan çıktık, arabaya bindik, araba çalışmadı Şahin'in araba.
Ama.
O da mağaradı, ne oldu?
Aman ya.
O da bildi herhalde.
Herhalde.
Kıyamadı herhalde.
Herhalde. Ramazan'ı aradı. Biz burada kaldık. Arabada dört kişiyik. Geri Furkan annem geldi de yaptı. Şaka gibiydi.
Sen de çekettik yazı.
Ben mi?
He.
Yok canım, çekime daha ne olacak? Hepsi aynı Yeter daha ne yapayım?
Allah şükür. Çok şükür.
Yeter. Daha ben seni çekeceğim mi?
Hepiniz burada mısınız şimdi?
Nasıl?
Yani çoluk çocuk hep toplandınız.
Seni babana diyeceğim, telefon açsın.
Vallahi birazdan arkadan çekeceğim.
Ha.
Estağfurullah.
Aslanım Orhan da gelir, Orhan'a da diyeceğim.
Bir ara
Karnı doymuyor kız. Girip çıkıp bir şey yiyor. Girip çıkıp.
Gitsin elleme, keşke benimki de yese. Sen de yiyen çocuğa mı kararıyor?
Yok kararmak değil de çok kilo da iyi
Boya
Elleme gitsin.
değil ama.
Karnları hiç olmuyor.
Keşke Ayhan da yese vallaha. Zoruna yediremiyorum arkadaşlar Ayhan'a, zoruna.
Sabahleyin 3-4 tane yumurta yiyor.
Orhan'ın iştahı Pek yer o.
Biliyorum ben sana özel bir şeyler hazırladım.
Vallahi lan, bak benim yapmadığım bir şey yok mesela yemiyor.
Görüyorum.
Neler hazırladım, neler hazırladım, yemiyor.
Orada iştahsızlık var.
Yiyor.
Başka çocuk olsa bomba gibi oldu.
Doktora bak da iştah şurubu neyin ya?
Akşam yemeğini yedik yatar yine başlar ağlamaya, ben acıktım yatmam. <laughs> Ağlıyor bir şeydi ben.
İşte benim midem
Benim de öyle akşam yedi de yatarken acıktım de.
He.
Eğer de öyle valla ona çekmiş.
Amcam gelir ya bir de akşam da gece de
Allah Ayhan'a var, Ayhan'a 3 gün bir şey verme, 3 gün yemiyor.
Yakıyor.
O bence o ileride işte açılır.
Kendinden bilir. Gıdalı, kendinden gıdalı o herhalde.
Benim çocuklarım da öyleydi kız. Sonradan geldi.
İyi mi?
Açılıyor sonra. Ben de küçükken öyleydim hatırlıyorum.
Benim çocuklarım hele iyice ölü gibiydi. Baba ekmeklerine düşünce iyi oldular vallahi.
Belki Ayhan da sonra.
Ben Şahin'in böyle olup da irileşeceğini demiş tahmin etmiyordum. Dur annem şöyleydi. Sapsayıfıydı.
Evet, Duran da çok güzel olmuş.
He, Duran da irileşmiş.
O da irileşti bir anda.
Hepimiz büyüyoruz.
Ergenliğe girince iyileşti.
Hmm.
Bazı çocuk evlendikten sonra şey.
Ne?
Bir de çalışıyor, dengeli saatinde yiyor içiyor ya. Ondan. Kışın da sabaha kadar telefonun başında uyukluyorlar.
Su verene.
Neyse arkadaşlar, biz ilerleyen saatlerde görüşürüz. Dakika.
Şimdi annen ile mi gidecekler?
Oğlum görüyoruz de.
Belli değil daha eve gideyim de.
Ne
Arkadaşlar hadi hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Amanet.